Sosyal medya kullanıcısı Haunted House hesabından iki korkutucu video paylaştı. İlkinin açıklaması şöyle: Bu evi yenileme sürecindeyiz. Bu yüzden ortalık dağınık. Aileme evi gezdiriyorum ve hayaletin ayak seslerini duyuyoruz. Hadi bahsettiği o anları birlikte izleyelim.
Pepper. Go straight down into this, and then after a while, it sucks that out and pumps it out. And then here's a shower. This is actually what we're using. It looks super sketch, but it's actually really, really nice. Don't tell Emily, but there was a spider in it. It's actually really nice. This is what we use until we fix the upstairs shower, and then the very open bathroom with a random phone there. So if I'm doing business, I can still do business. <laughs> And then washer, dryer, this, and of course you got the bar. This is a work in progress thing. Hey, what the fuck?
Genç adam kamerada barı gösterirken aniden adım sesleri duyuluyor. Sanki biri merdivenlerden aşağı koşuyormuş gibi. Ama oraya doğru baktığında kimseyi göremiyor. Şimdi izleyeceğimiz bir sonraki video ise bu olaydan tam bir ay sonra çekilmiş. Korkutucu aktivitelerde bir artış görünüyor. İzleyelim. Görüntülerde kapı kolu şiddetle sallanıyor. Genç adam bakmaya gittiğinde orada gözle görünür bir şeyin olmadığı anlaşılıyor. Ancak bu klip sırasında bir ses "git" diye fısıldıyor. Tüm bu yaşananlardan yola çıkacak olursak bu evde son derece tehlikeli bir paranormal varlığın olma ihtimali hiç de düşük değil. Tabi işin içerisinde kurgu yoksa. Siz ne düşünüyorsunuz? Tüm bunların sebebi ne olabilir? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Sosyal medyada Michael ve Heather adındaki gençler Ouija tahtasıyla ruh çağırma seansı yaptıktan sonra başlayan paranormal olayları belgelemeye karar veriyorlar ve bir masanın tam karşısına kamera kurup kendileri de masanın başına geçip Ouija tahtası yardımıyla ruhlarla iletişim kurmaya çalışıyorlar ve şimdi izleyeceğimiz anlardan sonra deneyin başarılı olduğunu düşüneceksiniz. İzleyelim.
E.
Here. Oh my God.
Goodbye, goodbye, goodbye. Oh my god, I don't want to do this one. I don't want to do this one.
I'm freaked out now.
What was that?
I don't know. Hold on, hold on.
Was that upstairs? Oh my god.
Oh my god! No!
Üst kattan gelen ürkütücü sesleri duyduktan sonra durumu biraz araştırmaya karar veriyorlar. O anlarda sanki biri onlara doğru hızla koşuyormuş gibi merdivenlerden gelen hızlı adımların gürültüsü duyuluyor. Ancak yukarıdan gelen gözle görülür kimse yok. Paylaştıkları bir sonraki video Michael ve Heather'ın birinin kapı ziline basmasıyla aniden uyanmalarıyla başlıyor.
It's like 2 o'clock in the morning. Go check to see if somebody's at the door. Is anybody there?
No. I was going crazy.
Just shut and lock the door, lock the door. There's no way somebody ran off that fast.
Her geçen gün başlarının ne olduğu belli olmayan paranormal bir varlıkla belaya girdiğini düşünmeleri için gerekli birçok olay yaşanıyor. Şimdi izleyeceğimiz başka bir videoda mutfağın birileri tarafından darmadağın edilmesini göreceğiz. İzleyelim.
I don't know.
Shh, shh, shh. Who's there? Oh my god! Holy shit!
Michael'ın ışıklar aniden söndüğünde geriye doğru sendeleyerek düşmesiyle video son buluyor. Gerçekten de o anda evi terk edip bir daha dönmemeye sebep olabilecek olaylar yaşanıyor. İzleyeceğimiz son kısa videoda kendileri evden uzakta olmalarına rağmen sabit kameralar yardımıyla çekilen görüntülerde yaşanan korkutucu bir olayı izleyeceğiz.
Michael ve Heather'ın ruh çağırma seansıyla aradıkları heyecan bence kötü bir yere gitmiş olabilir. Tabii tüm bu yorumları işin içinde kurgu olmadığını varsayarsak yapıyorum. Paranormal varlıklar öyle canımız sıkıldığında oynayabileceğimiz şeyler değiller. Çok ama çok tehlikeli olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Daha önceki içeriklerimizin birkaçında YouTuber Dino Nugget adlı sosyal medya hesabından bir video izlemiştik. Dino Nugget bir voodoo büyücüsüyle karşılaştıktan sonra paranormal bir varlığın onu eve kadar takip ettiğini iddia ediyor ve bu şeyin yaşadığı yere musallat olduğunu söylüyor. Şimdi kaydettiği bazı görüntülere bakalım. Dino Nugget yaşadıklarına kendisi çözüm bulamayınca en sonunda bir profesyonelden yardım istemeye karar veriyor ve bir paranormal uzmanı eve getiriyor. Şimdi onunla beraberken kaydettikleri videoyu izleyelim.
Stuff anyway, man. We're gonna go through and kind of take a look at what you got in the house, so on and so forth.
I got some old stuff from my great grandma, my grandpa in there, just little things that you acquire over life that you don't lose in <laughs> divorces. So, <laughs>
Okay. Okay.
what? Huh?
We're getting something right here,
What does that mean?
man.
You mean that little light? Whoa.
Yeah, there's something here. There's something here. Standing straight here in the middle.
<laughs> Whoa, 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 dude.
No way, man. No way.
İkisi de üst kattan gelen ani bir ses duyuyor. Hemen ardından araştırmak için yukarı çıkıyorlar. Uzman kısa süre sonra sırtında ani bir ağrı hissediyor ve sırtının çizildiğini fark ediyor.
What?
Nah, dude, it feels like something like literally hit my back, dude.
Oh, fuck that. Turn the light on, man. That's why they're there. Like what? Oh, <laughs> shit.
Is there something on there for real, man? Are you serious, dude?
Yeah. Like, I don't want to touch it, but yeah, it's like a scratch mark. You got one up here and then like three ones.
It's down here, dude. It's down here.
Now what? And you want to go back?
Well, we gotta...
Tell you what we're gonna do, man. Let's run. Let's go grab this real quick. Let's go take a look.
You want to go back down there and talk to it? This is fucking insane.
Yep. Yes, I do. We can run the spirit box, and I'm also going to use, I've got a phone app that I like, Necrophonic, that we can try running with that.
Oh yeah, let's talk to it.
Yep. Let's figure out who it is, man.
Unbelievable.
From the trip. If I were a betting man, you brought something home from the trip.
That's great.
Honestly. That's what I think is what happened.
It scratched you.
It takes an awful lot of energy for them to manifest themselves like this, man. And that's what kind of worries me about this whole situation, man.
Araştırma sırasında nereden geldiği tam olarak belli olmayan bir ses ev kelimesini fısıldıyor. Ardından başka bir nefes alışverişi ve belli belirsiz gürültüler duyuluyor. Bu seslerin ne anlama geldiğini kestirmek zor.
Tell you what we're gonna do, man. It takes
Dino Nugget'ın yardım aldığı paranormal araştırmacı evde tehlikeli bir paranormal varlığın olduğundan emin. Onu uzaklaştırmak için belli başlı fikirleri var ama bunların %100 çözüm olamayabileceğini biliyor. Eğer izlediklerimizde kurgu yoksa araştırmacıya katılmaktan başka bir seçeneğimiz kalmıyor. Sadece şunu söyleyebilirim ki umarım Dino Nugget yaşadığı bu sıra dışı problemleri çözer ve artık huzurlu bir hayata kavuşur. Düşüncelerinizi mutlaka yazın. Merlina ismindeki bir kadın sosyal medya hesabı için bir yemek incelemesi çekmek üzereyken inanılmaz ve gerçekten korkutucu bir şeyle karşılaşıyor. Normalde aslında sıradan ve her yerde gördüğümüz türden önemsiz bir video olacaktı. Merlina önündeki çikolatalı pudingi tanıtıyor ve küçük bir hediye olan aynayı gösteriyor. Bakalım bu kaydı tuhaf yapan şeyi görebilecek misiniz? Dikkatli izleyin.
Gente, eu vou comer com vocês o melhor brigadeiro da vida, que é da doceria da Lulu. E olha que bonitinho que eu ganhei no Dia das Mães, atrasado, mas ela me deu. É um espelhinho de bolso, deixa eu abrir e mostrar. Olha, que lindo. Deixa eu abrir. Ai, meu Deus. Amei. E agora vamos provar. Eu sou, tipo assim, viciada nesse brigadeiro dela. É simplesmente o melhor brigadeiro que eu já comi na minha vida. Nossa, gente. É muito bom.
Muito bom.
Merlina aynayı kameraya tuttuğunda ve açtığında yansımasında net şekilde bir yüz görülebilir. Merlina masada kendisiyle birlikte kimsenin olmadığını garanti ediyor. Hatta videosunun başlığı da şu şekilde: aynada başka birinin yüzünü gördünüz mü? Korkuyorum. Peki bu ne anlama geliyor? Görünüşe göre bu yüz kadına doğrudan bakıyor. Cildi soluk, gözleri ise sipsiyah görünüyor. Bu görüntü gerçekten beni bile ürpertti. Video 3 milyondan fazla izlenmeyle hemen viral oldu ve burada neyin gerçekten kaydedildiği hala daha bilinmiyor. Ancak bazı insanlar aynaların ruhlar dünyasına açılan portallar olduğunu ve burada gördüğümüz varlığın bizim dünyamıza gelmeye çalışan bir ruh olabileceğini söylüyor. Bir adam arkadaşının evindeyken aslında huzurlu geçmesi gereken akşam sürekli garip seslerle bölünüyordu. Evin sahibi bir süredir açıklayamadığı bazı fenomenlerle karşılaştığını söylüyor. Sürekli yüksek sesler duyduklarında bunun peşine düşüyorlar ve gördükleri şey kanınızı donduracak türden.
Anything? My floor.
Your whole room. I didn't hear anything.
Every time I start recording, it stops. Is that yours?
Yeah.
Your room?
Yeah.
Your floor, yeah.
We're up there.
Oturma odasına gittiklerinde bazı eşyaların yere dağılmış olduğunu ve raftan düştüklerini görüyorlar. İkisi etrafa bakarken bu defa yatak odasından gelen başka bir ses duyuluyor. Kontrol etmeye gittiklerinde bir tabak yemeğin yere düştüğünü fark ediyorlar. Daha önce de ev sahibinin belirttiği gibi bu tür garip olaylar sık sık yaşandığından odada bir kamera kurmuştu ve bu olayın tamamı kaydedilmişti. İşte o anlar.
Tabak adeta bir hayaletin eliyle komodinden düşmüş gibi görünüyor. Bu sadece kayıp düşme gibi değil, daha çok aşağıya bir kuvvetle fırlatılmış gibiydi. Ancak odada kimse bulunmuyor. Ayrıca bu olaydan birkaç hafta önce bu kamera başka bir açıklanamayan olay daha kaydetmişti. Önce ışık açılıyor ve odayı yüksek bir parlaklıkla kaplıyor. Daha sonra bir tabak sanki görünmez bir güç onu tutuyormuş gibi komodinin üzerinde hareket ediyor ve hemen ardından tabak aşağıya doğru çekiliyor. Genel olarak yorumlayacak olursak bu görüntüler gerçekten esrarengiz ve birçok insan burada bir paranormal olayın yaşandığını düşünüyor. Peki siz de aynı fikirde misiniz? Mutlaka yazın.